Merhabalar, bir sonraki sayfayla 91. soruyla konumuza devam etmekteyiz. MNPR 4 basamaklı rakamların farklı sayısı 5 ile tam bölünebilmektedir. Buna göre yazılabilecek en büyük iki sayının toplamı aşağıdakilerden hangisidir? Birinci sayıyı yazacak olursam 9, 8, 7. Çünkü rakamları farklı, yoksa 9, 9, 9 yazardık. Burası 5 oldu. Bir sonrakinde en büyük yaptığınız hata 9, 8'i yazıyorsunuz. Şurası 6, burası 0 olsun derseniz ya da 6, 5 olsun derseniz pardon. Burada ne yapıyoruz? Yamuluyoruz gençler. Peki ne yapacağız? 9, 8, 7, bir sonraki 0. Bu iki sayıyı topladığınız takdirde 19.745 olduğunu görmekteyiz. Bir sonraki 92. soruya baktığımızda ise 3x, 3, 2, x, y 4 basamaklı sayısı 5 ile bölünebilen en büyük sayı dediğine göre burası 9'a 5 olabilir şimdilik ama. Şimdi 5, 2, x 4 basamaklı sayısının 5 ile bölümünden kalan 3'tür diyor. O zaman x ya 3 ya 8 olacak. 8 vermek daha mantıklı çünkü bunun en büyük olmasını istiyorum birinci kartın. Bunlar kartmış. Peki buraya kaç vereceğiz o zaman? 8. Şimdi üçüncü kartta da diyor ki 8 ve 5'in toplamının 5 ile bölümünden kalan 13'ü 5'e böldüğümüz zaman kalan kaç olacaktır? 3 olarak bulunacaktır. Eğer bu bölümü unuttuysanız ah unutmuşum bölümünü tekrar edelim. Bir sayının son basamağı 0 ya da 5 ise 5 ile tam bölünür. Son basamak 1, 2, 3, 4 ise son basamak kalana eşit. Eğer son basamak 6 ise 5 çıkartın son basamaktan kalan 1. 7 ise 5 çıkartalım. 8 ise 5 çıkararak 9 ise 5 çıkarak 1, 2, 3, 4 olduğunu görüyoruz. 7 ile bölümden kalan 2, 8 ile bölümden kalan 3, 9 ile bölümden kalan 4. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşçakalın.